Allah'ım bu mübarek çarşamba gününde kalbimde taşıdığım tüm umutları, kaygıları, gizli yaraları ve sessiz duaları sana teslim ederek huzuruna geliyorum. Ne olur Rabbim, ruhuma ferahlık, kalbime sekinet, evime huzur, hayatıma bereket indir, beni doğruya götüren yollara yönelt, yanlışlardan, hatalardan, beni pişman edecek adımlardan uzaklaştır. Allah'ım içimi yoran düşünceleri, zihnimi karıştıran endişeleri, gecelerimi zorlaştıran ağırlıkları senin rahmetinle hafiflet. Kalbimin karışıklığını düzene, darlığını genişliğe, bulanıklığını berraklığa çevir. İçimdeki kırgınlıkları şifaya, acıları sabra, yorgunlukları rahmete dönüştür. Rabbim beni ve ailemi görünür görünmez belalardan, gizli açık musibetlerden, kötü niyetli insanlardan, kötü gözlerden ve her türlü kötülükten muhafaza eyle. Evimize meleklerini misafir et, şeytanı ve şerri kapılarımızdan uzaklaştır. Allah'ım rızkıma genişlik, kazancıma bereket, adımlarıma doğruluk, sözlerime hikmet, niyetlerime temizlik, yoluma hayır nasip et. Dualarımı kabul buyur, gönlümü yumuşat, ruhumu güçlendir. Beni sabırlı, olgun, merhametli, güçlü, özünü bilen ve özünü koruyan kullarından eyle. Rabbim, bugünümü nurlu, yarınımı umutlu, geleceğimi aydınlık kıl. Karşıma çıkacak sınavlarda beni yalnız bırakma. Dayanma gücü ver, kararlılık ver, dirayet ver. Beni hayırlı insanlarla karşılaştır. Kalbi güzel, dili temiz, niyeti saf dostlar nasip et. Hayatımdan hayırsızları uzaklaştır. İçimi tüketenleri, beni yoranları, kalbimi incitenleri hayatımdan nazikçe çıkar. Allah'ım kalbimde tuttuğum sıkıntıları çözüme, beklediğim duaları kabul oluşa, ertelediğim güzellikleri gerçekleşmeye dönüştür. İçimdeki tüm karanlık noktaları senin nurunla aydınlat. Rabbim beni affınla sar, merhametinle koru, kudretinle güçlendir, lütfunla yücelt. Beni senin sevdiğin ve razı olduğun kullarından eyle. Anneme babama sağlık, sevdiklerime huzur, evime bereket, kalbime sükunet ver. Yolda kalanlara yol, darda kalanlara genişlik, hasta olanlara şifa, üzgün olanlara sevinç, borçlu olanlara eda nasip et. Allah'ım niyetlerimi hayırlı, işlerimi kolay, sonumu güzelliklerle dolu eyle. Beni dünya telaşıyla boğulup ahireti unutanlardan değil, seni unutmadan yaşayan, kalbi